Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi Kültür Evi'nin uzaktan konuşmalarının değerli katılımcıları, ÇÜTAM bin dokuz yüz doksan altının değerli katılımcıları, bağlantımızda sorun olduğu için yeniden deniyoruz. Ee, hocamızın gelmesini bekliyoruz. Sayın hocamız e, Yusuf Ziya Halefoğlu Bey'i e, gördüğümüzde davet edeceğiz. Teşekkürler herkese. E, yorgunluğu verdiğimiz yorgunluklar için özür diliyoruz. Yusuf Ziya Bey'i bekliyoruz. Hocam göründüğünde ekleyeceğiz. Henüz görünmedi. Evet, herkese merhaba. Ee, ÇÜTAM bin dokuz yüz doksan altı katılımcıları. Evet, Yusuf Ziya Bey hocam e, göründü. Onu davet edelim. Doçent Doktor Yusuf Ziya Halefoğlu bekleniyor. Konuşmamız yarım kalmıştı. Ee, hocam geldiğinde konuşmaya devam edeceğiz. Ee, evet, e, çember dönüyor. Hocam gelmek üzere. <laughs> Evet.
Evet, tamam.
Hoş geldiniz yeniden hocam. E, buyurun, e, sözü bıraktığınız yerden devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Buyurun hocam.
Evet. Ee, kusura bakmayın tabii böyle birazcık kesinti oldu hocam. Ee,
Bizim elimizde olmadı. Evet, buyurunuz.
evet, evet,
Sizin de bizim de kabahatimiz yok. Teşekkür ederiz.
evet. Ee, tabii işte bu kesinlikle.
Bu da belirsizlik mi hocam? Bu da bir belirsizlik mi?
Bu da bir belirsizlik hocam. Tabii şu da çok önemli bir şey. E, bu belirsizlik karşısında aldığımız tavır da çok önemli. Gerçekten burada bir şeyleri eğer paylaşıyorsak ve bir şeyler e, yapıyorsak gerçekten e, bir katkı sunmak üzere e, buradan ne alacağımız çok önemli aslında.
Doğru.
O yüzden biraz daha çok hızlı olmamak gerekiyor. Bazen yavaş yavaş da hareket etmek gerekiyor. E, Woody Allen'ın çok güzel bu hızla ilgili bir şeyi var. Onu hatırladım şimdi. Şöyle bir şey söylüyordu hızla ilgili olarak. E, işte hızlı okuma kurslarına gittim zaman bir zaman diyor. E, ama diyor işte orada diyor Dostoyevski'nin işte e, Savaş ve Barış'ını okuduk. E, sadece şunu anladım. Olay Rusya'da geçiyordu. <laughs> Yani hızlı okumadan e, bazen biraz yavaşlamamız gerekiyor aslında. Çünkü hız derinleşmenin gerçekten düşmanı. Halbuki bilgi derinleşmedir, düşünmedir, özgürleşmedir. O yüzden derinlik felsefe gerektiriyor. Felsefe ise hız değil, biraz sabır gerektiriyor işin açıkçası. Çünkü ahistedir kendisi. Malumatın bilgiyi, bilgi fazlasının aslında bilgeliği ezdiği bir zamanda yaşıyoruz. O nedenle biraz daha aheste davranıp biraz daha farklı bir şekilde şey yapmamız gerekiyor.
Yine Rilke'nin Genç Şaire Mektuplar kitabında e, kalbinde diyor çözülmeden kalan her şey için sabırlı ol diyor. Cevapları da diyor şimdi arama. Şu anda cevapları sana verilmez belki. Çünkü sen henüz onları yaşayamayabilirsin. Belki onların farkında olamayabilirsin. Ama bu her şeyi o an yaşama meselesidir. Şu anda soruyu yaşaman gerekiyor. Bununla beraber zaman içerisinde belki sen farkına varmadan bunun çözümlerini, cevabını sen kendin yaşarken bulacaksın diyor. O yüzden çok da acele etmemiz gerekiyor. Yaşarken içimize dönüp aslında içe dönüp ruhumuzu iyileştirmenin yollarını aramamız gerekiyor. Yaz yine gelir ama yalnızca sabredenlere diyor yine bir filozof. Önlerinde sonsuzluk varmış gibi tasalanmadan sessiz ve yürekleri geniş olanlara yaz gelir diyor. O nedenle biz de bu belirsizlik durumu içerisinde sabırsızlıkla değil, sabırla bir lider olarak elimizden gelenin en iyisini nasıl yaparız? Bizim katkı sunmamız gereken ne varsa katkılarımızı sunarak bu belirsizlik ortamında en iyi bir şekilde gümüş sırtlı goriller gibi aslında nasıl davranacağımızı, çünkü birileri bizi gözlemliyor. Öğrencilerimiz bizi gözlemliyor. Toplumdaki insanlar bazen bizlerin nasıl durumda, nasıl tavırda olduğumuzu bekliyor. E, bütün bunlara örnek teşkil edecek bir durum içerisinde olmamız gerekiyor. Önümüzde belki bir yaz dönemi süreci var. Bu süreçte hepimizin önümüzdeki dönem içerisinde bu belirsizlikleri nasıl daha iyi atlatabiliriz, bunları daha iyi nasıl düzeltebiliriz diye hazırlıklarımızı yapmamız zamanı belki de. Aslında sabır beklemek değil, tam bir sanat. Sanat ise aslında öze ulaşmanın bütün yolları. Öze ulaştığımız zaman zaten e, farklı bir boyuta geçiyor insan. Gerçekten farklı bir düşünme, farklı bir yol çizmeye başlıyor kendisine. O nedenle hep sabırlı ve gerçekten sabrederek devam etmek istiyoruz. İnsan olan e, her şey bir şarta bağlama. Ama gerçekte insanlık sadece kendi koşulluluğunun üzerinde yükseldikçe onun üzerine çıkarak, yani onu aşmakla gerçekleşiyor. Kendimizi nasıl aşacağız? Düşünsel bir varlık olan insan da sadece bedensel ve ruhsal varlığının ötesine geçebildiğinde insan oluyor. Bunun için işte en önemli şey sabırdır diyoruz. İnsandan başka hiçbir şey de acele etmiyor aslında. Güneş acele etmez doğmak için.
Doğru.
Yıldızlar acele etmezler. Ee, çiçek açarken acele etmez. Tek acele eden aslında biraz biz insanoğluyuz. O yüzden her şeyi sabırla hareket edip bir sanat şeklinde özümüze ulaşmamız diyorum. Ben yavaş yavaş burada toparlamak istiyorum hocam. Eğer soru ve katkılar olursa cevaplayarak ya da katkılar olursa da onlardan faydalanarak bitirelim derim hocam.
Buyurun.
Ee, çok teşekkürler Sayın Yusuf Ziya Bey Hocam. Ee, hakikaten siz başlığınızda liderlik dediğinizde ben önce e, liderlik e, nedir, niye illa e, liderler üzerinden düşünüyoruz diye e, muhakeme etmiştim ama e, konuşmanızın içerisinde o kadar güzel söylediniz ki aslında her birimiz kendimizin lideriyiz. Her birey kendinin lideri.
Evet.
Bu anlamda da e, kendimize liderlik etmemiz için de gerekli donanımı sağlamamız, sükunetle davranmamız e, ve birikimimizi, e, yeterli birikimimizi sağlamamız gerekiyor.
Aynen.
Çok güzel e, sözler, benim için değerli sözler oldu. Bilginin bilgeliği ezdiği bir çağdayız dediniz. Çok e, hoş.
Aynen hocam.
Bilginin bilgeliği ezdiği bir çağdayız. Ee, örnekleriniz, güzel örnekler vardı, ee, sağ olun. Ve hepimizin birbirimizle ilgili olduğunu, bağlantılı olduğunu e, ve bu korona günlerinde çok daha iyi anladık, onu söylediniz. E, aslında her zaman bunun farkı, farkında olmamız gerekiyor. Ben e, siz onu söylerken e, Haldun Taner'in Şişhaneye Yağmur Yağıyordu öyküsünü hatırladım. O öyküde e, bir e, dünyanın bir yerindeki bir e, değişikliğin, bir insanın hayatındaki değişikliğin zincirleme olarak İstanbul'daki e, İstanbul'daki bir durumu nasıl etkilediği, dünyanın öbür ucundaki işlerin e, bütün dünyayı nasıl etkilediğini anlatan çok güzel bir öyküdür.
Hı hı.
Haldun Taner'in Şişhaneye Yağmur Yağıyordu.
Süper.
Aslında önceki e, sanatçılarımız da bunun farkındalardı, söylüyorlardı ama son zamanlarda tabii bunu çok daha belirgin hissetmeye başladık. Dünyanın e, birbirine çabucak ulaşabilmesinin yarattığı e, kolaylıklar e, bizim e, nasıl birbirimize daha çok muhtaç olduğumuzu, birbirimizi nasıl etkilediği, e, hayatını nasıl etkilediğini çok daha e, iyi gösteriyor.
Aynen.
Çok teşekkürler.
Aynen.
Değerli e, ÇUTAM Kültür Evi katılımcıları, e, uzaktan konuşmalarının katılımcıları, e, hocamıza anlattıklarıyla ilişkili soracaklarınız var mı?
Ben teşekkür ederim hocam.
Ben e, sorularınızı bekliyorum hocama ulaştırmak için. Aynı zamanda hocamın dediği gibi bu birlikte bir çalışma olarak da düşünülebilir. Katkılarınızı da e, bekleyebiliriz, önerilerinizi. E, bir yazı görüyorum, bakayım hemen okumaya çalışacağım. E, Meryem isimli katılımcı, e, bir dakika kaçırdım. Şimdi görmeye çalışacağım. Bu telefonlarla bunları <laughs> başarmada, e, evet, hayatın yeni durumları.
Tamam.
Ne güzel özetlediniz diyor e, bir isim Meryem Hanım. E, biz e, kaçırıyorum. Evet, hız e, derinleşmenin, e, affedersiniz ben görüntüyü yine kaçırdım. Evet, e, hız derinleşmenin düşmanıdır diyor. Güzel, e, hız sizin söylediğinize e, bağlantılı olarak e, söylüyor.
Evet hocam.
E, siz görebiliyor musunuz hocam benim göremediklerimi?
Yok hocam, göremiyorum ben.
E, tamam, ben yine görmeye çalışacağım e, konuşma içerisinde. E, evet, e, ne çok acı, çok acele ediyoruz. Hayatımızda aslında durup öze baktığımızda her şey daha anlamlı olabilir e, diyor. Verimli bir yayın oldu. Çok teşekkür ederiz diyor Meryem Hanım. E, yine çok güzeldi Yusuf Bey Hocam, teşekkürler diyen e, bir isim Gök Sarıkaya, e, Sarı Gökkaya.
Sağ olsunlar hocam.
E, buradaki isimler farklı tabii. E, bakıyorum sorular var mı? E, sorular içerisinde. Lütfen değerli katılımcılar sorularınızı, katkılarınızı bekliyoruz. Hocam da bekliyor. İkinci oturumu açtık. Zamanımız var.
Var.
E, evet. E, evet, teşekkürleri görüyorum. E, tabii salonda olduğumuzda bu çok daha rahat oluyor. İnşallah e, o günler de gelecek.
Evet.
Buradan yazma, e, birbirimize ulaşma zorlaşabiliyor ama yine de e, çağın e, sorunlarını beraber aşmaya çalışıyoruz.
İnşallah.
E, uzaktan konuşmalarla bunu sağ olsun kabul eden hocalarımıza ben teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü kimi hocalarımız, kimi konuşmacılar uzaktan konuşmaları kabul etmeyen, e, bunun zorluğuna e, göğüs geremeyeceğini düşünen e, katıl, e, hocalar da var.
Estağfurullah hocam.
Bunu da özellikle e, hatırlatmak isterim. Onun için katılan hocalarıma ben e, teşekkür ediyorum merkezimiz adına. E, kat, katılımcıların soruları, değerli katılımcılar, sorularınız ve katkılarınız e, için bekliyoruz hocamla beraber. Çok teşekkür ediyoruz diyorlar. Ee, onun dışında e, bakıyorum. Katılımcıların soruları var mı? Evet, teşekkürler diyor Hülya Kahyaoğlu. Ee, Yıldız Abik çok güzel bir konuşmaydı. Teşekkürler. Liderlik deyince kendimizin lideri olabileceğimizi fark ettirdiniz. Teşekkür ederiz diyor Yıldız Hanım da Ankara'dan. Ee, evet, teşekkür ederiz biz de. Diğer e, sorulara bakıyorum ya da katkılara. E, sayın katılımcıların görüşleri nedir? Evet, e, henüz başka bir şey görmüyorum. Arada benim çütam e, paylaşımlarım sayfaya parmağımın yanlış değmesi dolayısıyla ortaya çıkan e, durumlar var. E, yine e, sizin e, konuşmanızda e, dikkatimi çeken e, sayaçla ilgili örneğiniz çok güzeldi. E, trafik ışıklarında beklerken e, kırmızı ışık veya sarı ışığın ne kadar süreceğini gösteren e, saniye e, sayaçlarının hakikaten işlevini hiç düşünmemiştik ama e, o belirsizliği kaldırmak olduğunu söylediniz. Çok güzel.
Evet hocam.
Asansörlerdeki durumu bilmiyordum. Hakikaten ben erken kapandığını zannediyordum. <laughs> Ama sizin söylediğinize göre asansörlerde o düğmeye bassanız da basmasanız da aynı saatte.
Aynıymış hocam. Evet.
<laughs> Çok ilginç, evet. Ama bizim ruhsal olarak o e, huzursuzluğumuzu giderme e, planlanmıştı.
Aynen. Aynen.
Çok e, ilginç, çok teşekkürler.
Aynen hocam.
E, değerli katılımcılar, sorularınız var mı? Azmi Yalçın Hocam görünüyor. E, Halit Gökmen Bey Hocam görünüyor.
Selamlarımı söylüyorum hepsine hocam.
Evet, sağ olsunlar. Sadık Şehidoğlu, e, Türk Dili ve Edebiyatı mezunu, e, büyüğümüz. E, Sayın Hocam teşekkür ederiz. Ben e, derslerinizi, o da bana e, diyor, derslerinizi e, özlemi gidermek için bir e, katılımı. Sadık Şehidoğlu, e, Türk Dili ve Edebiyatı mezunu, başarısını kutluyoruz çünkü e, altmış yaşın üzerinde, yetmişli yaşlarında bölümümüzü bitirdi. E, ikinci fakülte olarak ve başarılı bir öğrenciydi.
Maşallah.
Kutluyoruz onu. E, bize örnek olacak e, isimlerden, e, büyüklerimizden, öğrencimiz ama e, büyüğümüz. E, teşekkürler Sadık Bey.
Maşallah.
Başka sorular, katkılar var mı? Sizin hocam aklınıza gelen, e, ekleyebileceğiniz e, konular için bekleyebiliriz.
Ee, şu an için hocam yok ama işte hep ben şunu söylüyorum. Bunu daha önce şöyle de söylemiştim. Hayatta iki tane seçimimiz var. Bir tanesi gerçekten kolay olan, diğeri gerçekten zor ve kompleks olan.
Evet.
Şimdi bugünlere baktığımızda kolay olanı çok kolay seçiyoruz aslında. Herkes oradan gidiyor. Ama zor olan kompleks aslında. Gerçekten zor. Ama bizim oradan gitmemiz gerekiyor. Çünkü zor olan gerçek ve doğru olan zordur. E, bunu ben hep şöyle açıklıyordum. E, televizyon izlemekle açıklıyorum. Hayatın içerisinde kitap okumak ve gerçekten kendine katkı sunmak çok kolay bir şey değil. Televizyon izlemek en kolayı. Ve bir bakıyorum yüzde doksan bu ülkede en kolayı seçmiş ve oradan gidiyor. Ama zor olan aslında kompleks olan ve doğru olan orası. Biz bugünlerde zoru seçmemiz gerekiyor aslında. Çünkü doğru olan orası. İki kişi de olsak, üç kişi de olsak liderlik dediğimiz şey önce kendimize liderlik olarak o zorun içerisinden gitmek. Bugün belki sizin yapmış olduğunuz bu da bir liderlik. Çünkü bu zor ortamda, bu şeyde acaba bir katkı sunabilir miyizin liderliğini yapıyorsunuz hocam. Çünkü bu bizim hayatta yapmamız gereken en önemli şeylerden birisi.
Bulunduğumuz konum, bulunduğumuz durum her ne olursa olsun liderliği her yerde göstermemiz gerekiyor. Son olarak da bunu söylemiş olayım ben katkı olarak hocam.
Teşekkürler. Evet, e, e, karmaşıklık, e, bu demin sözünü ettiğiniz VUCA meselesi, e, neydi? Volatility, e,
Volatility, uncertainty, complexity and ambiguity.
yani belirsizlik, e, kar- karmaşıklık, değişkenlik, kayganlık e, meseleleri e, günün e, hızla değişen ortamında da uyum sağlayabilme kabiliyetimizi geliştirme anlamında da önemli tabii ki.
Kayganlık. Aynen. Evet. Aynen.
Evet, e, sorulardan birisi belirsizliğin e, söylem e, söylemez, Asuman Söylemez Hanım diyor ki, belirsizliği çocuklara nasıl anlatmalıyız? Güz döneminde okulların ne zaman açılacağı hala belirsizken interaktif eğitim öğretim beklentisi içinde olan yeğenime nasıl liderlik yapabilirim? Asuman Hanım da bir e, e, iki e, lisansı var.
Evet.
Türk Dili ve Edebiyatı ve Kimya olacak sanıyorum. Evet, buyurun.
Çok güzel. Aslında çok güzel bir soru. Bizler nasıl tavır sergilemeliyiz bu durumda? Çünkü çocuklarımız bizim, işte diyorum ya, gümüş sırtlı gorile bakmaya başlıyor. Gümüş sırtlı goril nasıl hareket ediyorsa çocuklarımız da aynı şekilde hareket etmeye başlıyor. Bu belirsizlik durumunda biz nasıl hareket ediyoruz acaba? Kaygılarımız var mı? Hayata bakarken kaygı içerisinde miyiz? Acaba onların yanındaki konuşmalarımız ya da belirli şartlardaki söylemlerimiz bunları ne kadar etkiliyor? Ne olur bunları çok düşünerek söylememiz gerekiyor. Ben kendi çocuğumun yanında şunu söylemiyorum. Belirsizlik ne olacak, ne olmayacak hiç bilmiyoruz. Hayır, her durumda biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız. İnteraktif olmazsa, yani uzaktan eğitim olursa uzaktan eğitimin en iyisini yapmaya çalışacağız. Ama ben kendi üzerime düşeni en iyi yapmam gerekiyor. Ama bunu yaparken çocuktan beklemeden önce, çocuklarımızdan, yeğenlerimizden beklemeden önce biz onlara örnek olarak nasıl bir tavır hali içerisindeyiz? Bu duruma nasıl kendimizi adapte ettik? E, bu durumu beklenti, o belirsizliği biz kendimiz önce e, büyük olarak e, adaptasyonumuzu sağlayabildik mi? Ben bu belirsizliği beklerken aynen Godot'u bekler gibi mi bekliyorum? Godot hiç gelmeyecek belki. O nedenle benim burada Godot olduğumu herkesin kendinin Godot olduğunu bilmesi gerekiyor belki de. Kendim nasıl hareket edeceğim? Kendim bu belirsizlik içerisinde durumumu, tavrımı nasıl belirleyeceğim? Hayata bakış açımı nasıl koyacağım? Bu çok önemli. O yüzden gümüş sırtlı goriller bizleriz. Bizler nasıl olursak çocuklarımız da bize bakıp ertesi gün öyle uyanacaklar. O nedenle bizler liderlik etmek durumundayız. Çocuklarımıza, eşimize, belki komşularımıza, herkese.
Evet. Arkadaşımıza.
Evet. Yani her durumda bir çözüm üretilebileceğini, o duruma göre uyum sağlayama gücümüzü geliştirmemiz gerektiğini, o çeviklik belki o çeviklikle kastettiğimiz, hızla yeni duruma uyum sağlayabilme becerilerimizi geliştirmek ve insan tabii bunlara sahip aslında.
Aynen. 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 Aynen hocam. Evet.
Ama bu becerileri geliştirmek de sizin konuşmanızın başından beri söylediğiniz gibi bizim kişisel olarak e, hazinemizi bilgiyle, e, donanımla doldurmamız, e, kirli bilgilerden e, uzaklaşıp hakiki bilgilere ulaşabilmemizle ilgili e, bir e, benzetme yaptınız.
Evet. Aynen.
Bilmiyorum, o sözü ben daha önce duymamıştım.
Aynen hocam.
Hakikat ayakkabılarını bağlayana kadar e, yalan dünyayı üç kere dolaşmış dediniz.
Dolaşın. <laughs> Aynen hocam.
<laughs> Maalesef zaman zaman öyle oluyor. E, hakiki bilgi zaten e, doğru muhakemeyi de, doğru karar vermeyi de sağlayan bir e, bir ölçü insan için.
Evet.
E, o anlamda da e, gerçekten bilgi kaynaklarını doğru e, bulabilmek de belki hepimizin görevi, doğru kaynaklara doğru yerlerden gidebilmek e, önemli.
Ulaşabilmek.
Evet. Değerli ÇÜTAM Kültür Evi katılımcıları, e, ÇÜTAM bin dokuz yüz doksan altı Instagram hesabı katılımcıları, uzaktan konuşmalarımızın değerli katılımcıları, sorularınız varsa bekliyoruz, yoksa e, değerli hocama e, bugünkü liderliği için <laughs> teşekkürlerimizi sunacağız.
Estağfurullah hocam.
E, uzaktan konuşmalar demeye başladım ben buna, çünkü bizim daha önce e, merkezimizin e, konağında, kültür evinde e, yüz yüze konuşmalarımız vardı. Katılımcıların çoğunu tanıyorum çünkü orada e, çok güzel bir birliktelik oluşuyor. Herkes birbirini tanıyor. E, e, onun verdiği bir rahatlık var ama burada da yeni katılımcılarımızla tanışmaktan mutluluk duyuyoruz. Daha geniş bir e, kitleye e, ulaşmaya başladık. Bunun da olumlu tarafını böyle görmek gerekli. Her yerden ulaşılabiliyor. Geçen hafta Amerika'dan bir hocamızla konuştuk. Belki gelecek haftalarda Japonya'dan hocalarımızla konuşacağız.
Süper.
Yani e, demin söylediğiniz gibi yeni durumun bize e, sunduğu olanakları yeni şekilde geliştirmekte e, önümüze çıkan belki e, olumluluklar olarak görünmeli.
Aynen. Aynen hocam.
Evet. E, Sayın e, Doçent Doktor Yusuf Ziya Halefoğlu'na Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi Yönetim Kurulu adına ve Çukurova Üniversitesi e, Kültür e, Araştırmaları Merkezi Kültür Evi katılımcıları adına ben teşekkürlerimizi sunuyorum değerli hocam. Sağ olunuz. Tekrar merkezimizin Kültür Evi'nde de sizinle buluşabilmek dileğiyle. Hepinize mutlu bir bayram, sağlıklı bir bayram diliyorum. Bayram ertesi görüşebilmek dileğiyle saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkürler efendim. Size de değerli
Ben teşekkür ederim hocam. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
bir mukabele. Hoşça kalınız, sağ olunuz. Evet, Filiz Hocam da teşekkürlerini sunuyor. Teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Hoşça kalınız değerli katılımcılar.
Sağ olun.
İyi, iyi bayramlar diliyorum. Teşekkürler.